Mükemmel bir yer ama insanlar çer çöple doldurmuşlar. Her yeri yaptıkları gibi. Giriş motosiklet için 25, araba için falan her şey için değişen bir ücret talep ediyorlar. Ama gelin görün ki ortalığı bok götürüyor. Kırılmış plastik sandalyeler, damacanalar, cam şişeler. Rezillik ya. Şuraya bakar mısınız? Bebek bezi var arkadaşlar. Bebek bezi. Her yerde. Bunu Likya'da lahitlerin içinde bile gördüm. Adam almış su bilmem nesini getirmiş, çöpü burada. Hünerli pastane burada. Böyle bir cennetin içerisinde çer çöp dolu. Bakar mısınız şuraya, şu güzelliğe bakın, şu manzaraya bakın. Bir de insanın bıraktığı pisliğe bakın. Üzüldük. Kilimli koyuna geldik ve üzüldük.